Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güncellemeyi tanıtacağım. Evet, daha ben şu an yeni geldi güncelleme. Tabi biraz geç çekiyorum güncellemeyi. Ben yani 6000 kupaya giremedim. O yüzden Stu'yu alamayacağım. Ve şu an geliyor ve geldi güncelleme. Güncelleme geldi arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir anda şey oldu ya. Bir şeyler oldu arkadaşlar. Tamam. Geldik. Ücretsiz kutuyu açtık. Hiçbir şey. Tamam. 30 elmasım var. Ne alsak ne alsak. Bence buradan almayalım arkadaşlar. Daha mantıklı olur. Görevlere bakayım şuradan arkadaşlar. Deresiyle bir maç yapmam lazımmış ya. Evet, onu ben çok zor yapabilirim. İlk önce bundan başlayayım. Tamam. Yapalım. Bunları siz de 10.000 kupaysanız arkadaşlar Stu'yu direkt size geliyor yani. Böyle dönme ekranı olmuyor. Direkt sizin ekranınıza eklenmiyor. Böyle direkt sizin karakterlerinizde bir böyle kırmızı bir yazıyor. O yüzden öyle geliyor direkt Stu. Benim hesabımda 10.000 kupaydım. Onu aldım Stu'yu. Yok. Evet, Stu, herkes Stu oluyor ama. Ama birisi Stu çıkar mı be? Çıkmaz bence. Öldüm ama neyse. Bence çıkmaz. Bunu da yapabilirim yani arkadaşlar. Hem zaten Brock'ta sadece görev var. Görev. La abicim böyle bir harita mı var diye. Herkes de takım olsan sadece bu ortadakini öldürsen zaten yani kötü olur o zaman. Evet de ben öldüm ki. Yani bir öldüremem ki ben. Neyse bir tane daha oynayalım. Hep aynı harita gelecek. Yani aynı harita dediğim aynı böyle hep olacak. İnşallah ortada doğmam inşallah. Ortada doğmadım. Piper'a kasmak istiyorum. O yüzden Piper'ın yanına yaklaştım. Böyle geçtim. Laz kopat.
Evet, o Laskopat değildir. Şu an Stu'yla oynuyor. Laskopat. Laskopat Stu'yla oynaması lazımdır. Tamam mı? Ben yine öldüm. 6. oldum galiba. 5. Hadi bakalım arkadaşlar. Uy! Uy! Vuracağım. Vuracağım beni sana vuracağım. İş. Çok iyi öldürdüm. Sen de öl. Sen de öl. Sen de öl. İşte bu. Arkadaşlar çok iyi öldürdüm. Değil mi arkadaşlar? Çok iyi öldürdüm. Anam, anam arkadaşlar. Anam ya. Boyu öldüm. <laughs> Neyse. Hiç sıkıntı değil. Bu arada arkadaşlar diğer videomu izlemediyseniz Max çıkarmıştım. Max. Yani gidip izleyebilirsiniz onu da benim kanalımdan. Gidip izleyebilirsiniz yani onu da. Arkadaşlar. Tosi Jopi. Jopi. Bir tane vurdum ona. Deyip vurdum ama Poco beni yandan avladı. Hadi bakalım arkadaşlar. Labarla yazık oldu kafana ya. Cidden kafana yazık. Laskopat şeyi ilk önce büyük olacaktı kardeşim, sen hepsini küçük yapmışsın, bence yanlış yapmışsın. Bu arada Laz 3 milyon orada arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size. Alın. Ve öyle bir sürpriz yapmadı yani bize. 3 milyon diye böyle bir video atmadı. 3 milyon oldum diye. Yani öyle bir şey yapmadı. Arkadaşlar. Bazı izleyenler bunu bilir yani. Ben neden Laz'la ilgili konuşmaya başladım arkadaşlar? Neyse. Buradan bir çıkalım. Hop, şunu bir alalım. Güzel. Arkadaşlar buradan bir şey alayım mı? Sonra ajan Mr. P yazmış sadece Mr. P o. Bekçi Bibi.
Bakın Stu burada. Aksiyon suikast çi. Oha lan, ilk defa böyle bir şey duydum. Bir de bak bu yani şeydi. Garip. Cidden garip. Garip garip. Garip garip. Bir kupa kalmış, onu da kazanmak istemiyorum. Çalıda saklanmak en iyi bir taktiktir yazıyor. Ya abi ben ortada doğdum. Şimdi herkes bana sıkacak. Öleceğim. Biliyorum bunu. Ama böyle uzaktan öldüm. <laughs> Ama direkt ortada doğdum ya. O yüzden 10. olmuşum. Malum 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 malum. Bu sefer Edgar doğdu. Ama kestim. Sukru'u da kesemem. Artık yani. Sen olsan bari yo. Sen olsan bari yo. Arkadaşlar sizin için kupa yolunu biriktireceğim. Bunu da söyleyeyim şimdi. Biriktireceğim 10.000'e kadar. 10.000'e kadar buradan biriktireceğim. O oradan mı bir doğma yeri varmış. Ben ilk defa gördüm. Cidden ilk defa gördüm. O zaman denemeye çalışarım ve orada doğuyalım. Değil mi arkadaşlar? Karakter değiştirmemenin sebebi çünkü bunda görev var. Görev var. Bu ne yapıyor ya? Osman. Biliyorum. Kafamızı yeriyorlar. Biliyorum. Ben olsam La sakız bit git. Ha bak Pen buradan geldi. La Pen ne yapıyorsun la? İyiyim, sen ne yapıyorsun la? Bir ölmedin ya, öl. Ben dördüncü değilim. Oğlum burada ne yapıyorsun sen? Burada ne yapıyorsun? Burada ne yapıyorsun? Abi özür. Ya. Yine beşinci olduk. Kana beşinci olduk. Yine.
Enes Batur, YouTube budur. Enes Batur nasıl ben orada ölebildim? Ya bir tane sadece oyun kazanacağım ya. O zaman zaten iki oyunumla bitiyor. Neyse bari. Ben neden şarkı söyleyip söyleyip duruyorum ya? Aha sonunda. Bakın arkadaşlar, burada da birisi doğuyormuş. Ben buradan çıkmak istemiyorum çünkü kazanmak istiyorum. We morta. Hop, atlayıp buradan işte. Zene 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 zene. Oğlum sen kendine güvenmiş bu ya. Bunu birinci yapın. Heh, sonunda yok. Hop. Neden burada? Allah aşkına. Allah aşkına. Allah aşkına ya. Hadi bir tane de Max'le oynayayım arkadaşlar. Ya oğlum neden bu haritayı bir daha girdi ben? Neden? <laughs> Neyse, öldüğüm iyi olmuş. Çünkü böyle oynayacağım. Seçtim. Hadi bakalım arkadaşlar, oynayalım. Oo, çok güzel. Hayır, burada bir Stu çıksın. Su çıksın da başlığını öyle koyarım. Stu çıktı, bende yoktu. Koyarım. Ya. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Gençliğimi açtım. La. Bekleyin arkadaşlar. Heh. Şöyle. Heh. Bye bye.